Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuz Takrir-i Sükun dönemiyle ilgili bir soru. Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi Takrir-i Sükun döneminde yaşanan gelişmelerden biridir? Evet, öncüllerden hangileri Takrir-i Sükun döneminde gerçekleşmiştir? Arkadaşlar burada ilk başta hemen şöyle bir tarih belirleyelim. Takrir-i Sükun dönemi 1925-1929 yılları arasına deniyor. 4 yıllık sıkı yönetim dönemidir. 4 yıl boyunca halk baskı altına alınmıştır. Yani sıkı yönetimin ilan edilmiştir. 4 yıl boyunca sıkı yönetim vardı. İşte bu dönemde yaşanan gelişmelerden bir tanesi Şeyh Said isyanına bulaştığından dolayı Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılmasıdır. Zaten Takrir-i Sükun, evet biliyorsunuz, Şeyh Said isyanının bir sonucu olarak çıkarılmış yasadır. Musul bundan dolayı gidiyor. Takrir-i Sükun döneminde gidiyor arkadaşlar. 1925 yılından başlamıştı. Musul 1926'da kaybedildi. Yine Mustafa Kemal'e suikast girişimi planlanması da 1926 yılında gerçekleşecek, yani girişimdir. Musul'un kaybedilmesi de yine 1926'dır. Arkadaşlar işte bu olaylar üzerine arkadaşlar, evet, Takrir-i Sükun döneminde olduğunu görüyoruz. 1925 yılında arkadaşlar Terakkiperver Partisi kapatıldı. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı oluyor. Yani Terakkiperver'in kapatılması, Musul'un kaybedilmesi, Mustafa Kemal'e İzmir'de suikast girişiminde bulunması Takrir-i Sükun dönemine giriyor. Cevabımız 1, 2, 3 yani E şıkkı.